Canlıların hayatta kalma uğruna ne kadar ileri gidebileceğini hiç merak ettiniz mi? Peki size pençe oluşturmak için kasten kemiklerini kıran kurbağaların olduğunu söylesem ya da tehlike anında doğrudan gözlerinden kan fışkırtan kertenkeleler? Kulağa bir korku filmi senaryosu gibi geliyor. Ama bu tamamen gerçek. Doğa en yaratıcı ama bazen de en acımasız senaristtir. Bugün sizlerle hayvanlar aleminin en tuhaf ve şok edici köşelerine doğru bir yolculuğa çıkacağız. Evrime bakış açınızı tamamen değiştirecek inanılmaz 20 hayatta kalma taktiğini inceleyeceğiz. Şaşırmaya hazır olun çünkü bu stratejilerden bazıları akıl alır gibi değil. Sizce bu çılgın yöntemlerin hangisi en etkili? Gelin bunu hep birlikte keşfedelim. Başlamadan önce vahşi doğada hayatta kalmanın ne anlama geldiğini netleştirelim. Bu sadece diş ve pençe savaşı değil. Bu hayatın tehlikede olduğu, sürekli ve saniyelik oynanan yüksek riskli bir oyun. Evrim, yani o kör ama dahi saat ustası, türlerin nesillerini devam ettirmesini sağlayan mekanizmaları milyonlarca yıldır kusursuzlaştırıyor. Bazen bu mekanizmalar kar leoparının kamuflajı gibi zarif ve güzeldir. Ama bazen, bazen de tamamen çılgınca, hatta iğrençtirler. Bu stratejiler sonsuz deneme yanılmanın sonucudur. Bunlar bize gösteriyor ki bir sonraki güne ulaşmana yardımcı olduğu sürece çok tuhaf veya çok radikal diye bir yöntem yoktur. Bu yüzden klasik savunma yöntemleri hakkındaki bildiğiniz her şeyi unutun. Artık kuralların saf delilik ve doğanın dehası tarafından belirlendiği bir dünyaya dalıyoruz. Aksiyon filmlerinin gerçek kahramanı olan tüylü kurbağa ile başlayalım. Evet, yanlış duymadınız. Orta Afrika'da yaşayan bu canlı adını erkeklerdeki saça benzeyen tuhaf deri çıkıntıları sayesinde almış. Ama en şaşırtıcı olanı bu değil. Tehlike anında bu kurbağa X-Men'deki Wolverine'i bile dehşete düşürecek bir şey yapıyor. Kaslarını o kadar sert kasıyor ki parmaklarındaki kemiklerin sivri uçları deriyi delerek dışarı çıkıyor ve gerçek pençelere dönüşüyor. Şu manzarayı bir düşünün. Küçük bir amfibi bir yırtıcıya karşı koyabilmek için çaresizlik içinde kendi kemiklerini kırıyor. Bu sadece bir savunma mekanizması değil, düpedüz bir fedakarlık eylemi. Bilim insanları hala bu kemik pençelerin geri çekilip çekilmediğinden yoksa bunun tek yönlü bir bilet olup olmadığından tam olarak emin değil. Ama kesin olan tek bir şey var. Bu kurbağayla şaka olmaz, hayatta kalmak için kelimenin tam anlamıyla kemiğini kırmaya razı. İşte size doğal bir beden korku, body horror örneği. Eğer porsuk kurbağası sizi yeterince şaşırtmadıysa bir de vampir kertenkeleye ne dersiniz? Kuzey Amerika çöllerinde yaşayan boynuzlu kertenkele ya da bilimsel adıyla Phrynosoma ile tanışın. Küçük bir dinozor gibi dikenlerle kaplı bu canlı ilk bakışta yavaş ve savunmasız görünebilir.
Ancak bir avcı, örneğin bir çakal veya tilki çok yaklaştığında Phrynosoma hayvanlar alemindeki en ürkütücü savunma taktiklerinden birini devreye sokar. Gözlerinin etrafındaki kan basıncını aniden artırır. Bu basınç göz köşelerindeki kılcal damarlar patlayana kadar yükselir ve canlı 1,5 metreye varan mesafeye kan fışkırtır. Üstelik bu sadece kan değildir. Yediği karıncalardan aldığı özel bir kimyasal maddeyle karışmıştır ve bu karışım kana iğrenç bir tat verir. Ağzına bu kanlı duşu yiyen avcı hem şaşkınlığa hem de şiddetli bir tiksintiye kapılır. Bu da kertenkeleye kaçmak için hayati saniyeler kazandırır. Bu, sıradan biyolojik süreçlerin nasıl ölümcül bir silaha dönüştürülebileceğinin gerçekten şok edici bir örneğidir. Şimdi gelin deniz dibine, Myxina ya da bilinen adıyla cadı balığının yaşam alanına inelim. Bu gezegendeki en eski ve en ilkel canlılardan biri. Öyle bir süper gücü var ki insanda hem hayranlık hem de tiksinti uyandırıyor. Tehdit altında kaldığında Myxina özel gözeneklerinden devasa miktarda yapışkan sümüksü bir madde salgılıyor. Kelimenin tam anlamıyla saniyeler içinde bir kova suyu yoğun, yapışkan bir jele dönüştürebilir. Eğer bir avcı balık miksinayı ısırmaya kalkarsa ağzı ve solungaçları anında bu kütleyle tıkanıyor. Avcı boğulmaya başlıyor ve temizlenmek için geri çekilmek zorunda kalıyor. Myxina ise bu sırada sakince oradan uzaklaşıyor. En ilginç kısmı ise şu, Myxina kendi salgıladığı jelin içinde boğulmamak için vücudunu düğüm atar ve bu düğümün içinden sıyrılarak adeta kendini temizler. Bu sümük kalkanı o kadar etkili ki bırakın diğer balıkları, köpek balıkları bile bu kaygan yaratıkla uğraşmamayı tercih ediyor. Kendi sümüğünle düşmanını boğarak hayatta kalmak. Doğa, sen bu işte çok ciddisin. Opossum taklidi yapmak tabirini duymayanımız yoktur. Fakat bu hayvanların oyunculuk sanatına ne kadar ciddiyetle yaklaştığını pek azımız biliyor. Opossum ölümcül bir tehlike hissettiğinde yalnızca yere yığılıp dona kalmakla yetinmez. Kontrolü dışında gelişen katatonik bir şok durumuna girer. Vücudu kaskatı kesilir, gözleri donuklaşır ve ağzından köpükler akar. Hatta anal bezlerinden çürümüş et kokusuna benzer yeşilimsi bir sıvı salgılar. Nefesi neredeyse algılanamaz hale gelirken kalp atışı da minimum seviyeye düşer. Yırtıcılar genellikle leşten potansiyel olarak hasta olduğunu düşünerek tiksinirler. Bu cesedi kokladıktan sonra da daha taze av arayışıyla oradan uzaklaşırlar. Opossum bu durumda tam 4 saate kadar kalabilir. Bu sadece bir oyun değil. Adeta tek kişilik biyolojik bir tiyatro. Bahsin hayat olduğu, ana ödülünse bir sonraki şafağı görebilmek olduğu bir oyun.
Bu, evrim tarafından kusursuzluğa ulaştırılmış aldatmacanın zirve noktasıdır. Böcekler dünyasında da askeri mühendislik harikaları eksik değil. İşte karşınızda bombardıman böceği. Bu minik böcek, gizli servislerin dahi imreneceği bir kimyasal silaha sahip. Karnında hidrokinon ve hidrojen peroksit olmak üzere iki farklı kimyasal maddeyi depolayan ayrı tanklar bulunur. Aç bir kurbağa gibi bir tehlike yaklaştığında böcek bu maddeleri özel bir yanma odasında hızla karıştırır. Bu karışıma ayrıca katalizör enzimler de eklenir. Bunun sonucunda şiddetli bir kimyasal reaksiyon meydana gelir ve karın bölgesinin ucundan yaklaşık 100 santigrat derece sıcaklıkta kaynar ve yakıcı bir sıvı fışkırır. Bu atışa yüksek bir patlama sesi ve yoğun bir buhar bulutu eşlik eder. Böcek silahını düşmana doğru isabetli bir şekilde yönlendirerek 20'ye kadar bu tür ateşleme yapabilir. Yırtıcılar için bu deneyim yüzlerine biberli kaynar su fırlatılmasına benzer. Acı, şok ve ciddi yanıklar kaçınılmazdır. Gördüğünüz gibi küçük ama ayaklı, son derece etkili bir kimyasal tesis bu. Şimdi bizi şok edici saldırıların bir diğer ustasının yaşadığı su altına, yani tabanca karidesinin dünyasına götürelim. Sadece birkaç santimetre büyüklüğündeki bu minik yaratığın vücuduna göre orantısız derecede devasa bir kıskacı var ve bu kıskaç öyle boşuna durmuyor. Karides onu aniden kapattığında kavitasyon balonu olarak bilinen minicik ama inanılmaz güçlü bir buhar balonu oluşturuyor. Bu balon patladığında ise uzaktaki küçük balıkları sersemletebilecek, hatta öldürebilecek bir şok dalgası yaratıyor. Ancak en çarpıcı kısım balonun saniyenin küçük bir diliminde patladığı anda içerideki sıcaklık neredeyse 5000 santigrat dereceye ulaşıyor. Bu neredeyse güneşin yüzeyi kadar sıcak. Kıskacın çıkardığı ses ise tam 218 desibele ulaşıyor. Bu bir tüfek atışından bile daha yüksek. Bu karides sürülerinin su altında yarattığı gürültü, denizaltıların sonar sistemlerinin çalışmasını bile engelliyor. Bir yıldızın sıcaklığını ve sağır edici bir gürültüyü aynı anda üretebilen bu küçücük karides, evrimin bir harikası değil de nedir? Önceki yöntemler agresif ve saldırganca olsa da sıradaki kahramanımız şok etme ve dikkat dağıtma taktiğini kullanmayı tercih ediyor. Sözünü ettiğimiz canlı deniz hıyarı veya bilimsel adıyla Holoturia. Bu yavaş, solucana benzeyen yaratık ilk bakışta kolay bir av gibi görünüyor. Ancak bir yırtıcı onu yemeye kalktığında deniz hıyarı radikal bir savunma mekanizmasına başvurur. Kaslarını şiddetle kasarak arka kısmından İç organlarının bir kısmını dışarı fırlatır. Yapışkan, hatta bazı türlerde zehirli olan bu iç organlar saldırganı anında sarıp sarmalar. Bu durum holoturyaya olay yerinden uzaklaşmak ve kaçmak için değerli bir zaman kazandırır. Bu taktik kertenkelenin kuyruğunu bırakmasına benziyor. Ancak çok daha aşırı ve dramatik bir formda gerçekleşir. En şaşırtıcı yanı ise deniz hıyarı için bu eylem ölümcül değildir. Birkaç hafta içinde kaybettiği organları tamamen yenileme yeteneğine sahiptir ve hiçbir şey olmamış gibi yaşamına devam eder. Hayatta kalmak uğruna kendi bağırsaklarını dışarı atmak, bu hayal etmesi zor bir fedakarlık ve adaptasyon seviyesidir. Doğa bir kez daha bizlere yaratıcılık konusunda kendisi için imkansız hiçbir şeyin olmadığını kanıtlıyor. Memeliler alemi için zehirli olmak oldukça sıra dışı bir durumdur. Ancak bu durum Güneydoğu Asya'nın büyük gözlü, büyüleyici primatı olan yavaş lori için geçerli değildir. Sakın o sevimli görünüşüne aldanmayın. Bu hayvan dünyadaki nadir zehirli primatlardan biridir. Kollarının dirsek içlerinde toksik bir salgı üreten özel bezler bulunur. Lori tehlike hissettiğinde bu bezleri yalar ve zehri tükürüğüyle karıştırır. Bu işlemden sonra ısırığı zehirli ve ölümcül hale gelir. Bu toksin insanlarda anafilaktik şoka neden olabilir. Küçük hayvanlar içinse kesinlikle ölümcüldür. Dişi loriler yiyecek arayışına çıktıklarında yavrularını yırtıcılardan korumak için zehri onların üzerine sürerler. Yani bu kocaman gözlü tüylü yumak aslında yürüyen bir biyolojik silahtır. Bu durum sevimli bir dış görünüşün ne kadar ölümcül bir tehlike gizleyebileceğinin mükemmel bir örneğidir. Aynı zamanda vahşi doğada asla görünüşe aldanmamamız gerektiği konusunda bir hatırlatmadır. Böcekler aleminde koloni için kendini feda etme oldukça yaygındır. Ancak Malezya'nın patlayan karıncaları bu fedakarlık ilkesini bambaşka bir boyuta taşıyor. Yuvalarına bir düşman, diyelim ki işgalci başka bir karınca saldırdığında bu türün işçi karıncaları en nihai savunma taktiğini devreye sokuyor. Vücutlarında boydan boya uzanan, yapışkan, aşındırıcı ve zehirli bir sıvıyla dolu devasa bezler bulunur. Kritik an geldiğinde asker karınca karın kaslarını o kadar şiddetli kasar ki vücudu tam anlamıyla patlar ve bu yapışkan zehri etrafa saçar. Düşmanlar bu yaşayan bomba sayesinde hareketsiz kalır ve zehirlenir. Elbette bu durum karıncanın kendi için kesin bir ölüm demektir. Ama canı pahasına bütün koloniyi kurtarmış olur.
Bu, genetik kodlarına işlenmiş en üst düzey fedakarlığın, yani altruizmin ta kendisidir. Düşmanı durdurmak için kendini feda eden bu kamikaze karınca, gösterdiği bu üstün bağlılık seviyesiyle gerçekten büyük bir saygıyı hak ediyor. Kamuflaj bir sanattır ve hayvanlar aleminde bu sanatın tartışmasız tek bir ustası var. Mürekkep balığı. Bu kafadan bacaklı deniz canlısı okyanusun gerçek bukalemunu olarak bilinir. Ancak yetenekleri basit bir renk değişiminden çok daha öteye gider. Derisinde her biri ayrı bir kas tarafından kontrol edilen kromatofor adı verilen milyonlarca minik pigment hücresi bulunur. Bu sayede mürekkep balığı sadece renk değiştirmekle kalmaz. Derisinin üzerinde hareketli şeritler veya ışıldayan benekler gibi karmaşık dinamik desenler yaratabilir. Kumlu zemin, mercanlar veya deniz yosunları ile saniyenin onda biri kadar kısa bir sürede kusursuzca bütünleşebilir. Ama hepsi bu kadar değil. Mürekkep balığı aynı zamanda derisinin dokusunu da değiştirebilir. Çevresindeki araziyi taklit etmek için dikenler ve çıkıntılar oluşturabilir. Bu yeteneklerini sadece savunma için değil, aynı zamanda avlanmak ve hatta vücudundaki desenler aracılığıyla karmaşık sinyaller ileterek türdeşleriyle iletişim kurmak için de kullanır. Bu basit bir kamuflaj değil, herhangi bir görüntüyü yansıtabilen canlı bir video ekranıdır. İnanılmaz. Sıcaklıklar sıfırın çok çok altına düştüğünde o dondurucu kıştan nasıl kurtulursunuz? Kış uykusuna yatabilirsiniz. Sıcak yerlere göç edebilirsiniz. Ya da sadece donmayı seçebilirsiniz. İşte Kuzey Amerika'da yaşayan orman kurbağası tam olarak bunu yapıyor. Soğuklar bastırdığında bu şaşırtıcı amfibi derin bir sığınak aramaz. Aksine tamamen donmasına izin verir. Kalbi durur, nefesi kesilir ve adeta bir buz kütlesine dönüşür. Vücudundaki suyun %65'ine kadarı buz tutar. Buz kristalleri hücreleri parçalayacağı için diğer tüm canlılar bu durumda ölürdü. Ama orman kurbağasının bir sırrı var. Karaciğeri, hayati organları ve hücreleri hasardan koruyan doğal bir antifriz görevi gören devasa miktarda glikoz üretir. Baharda havalar ısındığında kurbağa çözülür, kalbi yeniden atmaya başlar ve hiçbir şey olmamış gibi hayatına kaldığı yerden devam eder. Bu, vahşi doğanın kendi geliştirdiği gerçek bir kriyoprezervasyondur. Ornitorenk, sanki farklı hayvanların parçaları birleştirilerek oluşturulmuş bir canlı gibidir. Ördek gagası, kunduz kuyruğu ve perdeli ayaklar. Ancak bu tuhaflıklar listesine bir yenisini daha eklemeliyiz. Zehirli mahmuzlar. Erkek ornitorenklerin arka ayaklarında zehir bezleriyle bağlantılı yaklaşık 1,5 santimetre uzunluğunda içi boş mahmuzlar bulunur.
Çiftleşme döneminde bu bezler karmaşık bir toksin kokteyli üretir. Ornitorenkler bu silahı genellikle bölge ve dişiler için diğer erkeklerle yaptıkları savaşlarda kullanır. Zehir insanlar için ölümcül değildir. Ancak haftalarca sürebilen ve morfin de dahil olmak üzere sıradan ağrı kesicilerle bile geçmeyen dayanılmaz, ıstırap verici bir ağrıya neden olur. Köpek büyüklüğündeki hayvanlar içinse böyle bir mahmuz darbesi ölümcül olabilir. Bu özellik ornitoreniği dünyadaki az sayıdaki zehirli memelilerden biri yapar ve doğanın en tuhaf yaratıklarının bile oldukça nahoş sürprizlere sahip olabileceğini kanıtlar. Sırada yer alan kahramanımız yer altında yaşıyor. Neredeyse hiç görmüyor, kırışık bir deriye ve kocaman dişlere sahip. Çıplak kör fare, Naked Mole Rat. Belki de gezegenin en sevimli canlısı değil ama hayatta kalma yetenekleri bilim insanlarının hayal gücünü zorluyor. Afrika'da yaşayan bu kemirgenler tıpkı böcekler gibi devasa koloniler kurarak tek bir kraliçenin yönetimi altında yaşıyorlar. Ama asıl önemli olan onların inanılmaz fizyolojisi. Birincisi, neredeyse hiç acı hissetmiyorlar. Özellikle de asit yanıklarından kaynaklanan acıya karşı bağışıklık geliştirdiler. İkincisi, kansere karşı aşırı dirençliler. Şimdiye kadar yapılan tüm gözlemlerde çıplak kör farelerde tek bir kanser vakasına bile rastlanmamıştır. Ve üçüncüsü, aşırı düşük oksijen seviyelerinde hayatta kalabiliyorlar. Oksijen azaldığında metabolizmaları tıpkı bitkilerdeki gibi glikoz yerine fruktozu kullanmaya başlıyor. Bu sayede beyinlerinde hiçbir hasar oluşmadan tam 18 dakikaya kadar oksijensiz kalabilirler. Bu süper yeteneklerin incelenmesi bir gün insanlığın hastalıklarla ve yaşlanmayla mücadelesine de yardımcı olabilir. Avustralya ormanlarında yaşayan ve herkesi kandırma yeteneğine sahip bir kuş var. Büyük lir kuşu. Kendi şarkısı oldukça melodik olsa da bu kuşun asıl yeteneği taklittir. Lir kuşu duyduğu hemen hemen her sesi inanılmaz bir hassasiyetle yeniden üretebilir. Diğer kuşların ötüşü, bir köpeğin havlaması, bebek ağlaması, hatta bir elektrikli testerenin sesi, fotoğraf makinesinin deklanşörü veya araba alarmı onun için imkansız diye bir şey yok. Erkekler dişileri etkilemek için bu yeteneklerini kullanır, onlarca farklı sesten oluşan karmaşık ve çeşitli müzikal kompozisyonlar yaratırlar. Ancak bu yetenek sadece kur yapmakla kalmaz, hayatta kalmasına da yardımcı olur. Daha büyük ve tehlikeli bir yırtıcının sesini taklit ederek lir kuşu üzerindeki gerçek tehdidi savuşturabilir. Bu, çevresindeki dünyayı manipüle etmesine olanak tanıyan gerçek bir ses kamuflajıdır. Şöyle bir hayal edin. Ormanda yürüyorsunuz ve bir ağaçtan çalışan motor sesi geliyor. Büyük ihtimalle bu, lir kuşunun yeni hıtını prova etmesinden başka bir şey değildir. Yer işaretlerinin olmadığı zifiri karanlıkta nasıl yol bulunur?
Bir gübre böceği için bu sorunun cevabı gökyüzünde gizlidir. Dışkı topunu yuvarlama alışkanlıklarıyla tanınan bu şaşırtıcı böcekler eşsiz bir navigasyon sistemine sahiptir. Değerli topunu rakiplerden uzaklaştırmak için böceğin düz bir hat üzerinde ilerlemesi gerekir. Araştırmalar bu doğrultuyu bulmak için gök cisimlerini kullandıklarını gösteriyor. Gündüzleri güneşi pusula olarak kullanırlar. Ama en çarpıcı olay gece gerçekleşiyor. Afrika gübre böceği türü olan Scarabaeus satyrus, Samanyolu'nun ışığını kullanarak yön bulabilen, bilim tarafından bilinen ilk hayvandır. Yönlerini belirlemek için gübre topunun üzerine tırmanırlar, gökyüzünü incelemek üzere kısa bir dans ederler ve ardından galaksimizin parlak şeridini bir pusula gibi kullanarak topu yuvarlarlar. Bu yetenek ayın olmadığı gecelerde bile rotadan sapmamalarını sağlar. Astronomi sayesinde hayatta kalmak kimin aklına gelirdi? Hayatta kalmak sadece bireyin kendi yaşamını sürdürmesi değil, aynı zamanda neslin devamını garantilemektir. İşte bu noktada Kayıp Balık Nemo çizgi filmiyle ünlenen palyaço balıklarının oldukça sıra dışı bir hayatta kalma stratejisi devreye giriyor. Bu balıklar zehirli anemonlarla simbiyoz halinde yaşarlar ve grupları baskın bir dişi, üreyen bir erkek ve birkaç genç erkekten oluşur. Dişi grubun hem en büyüğü hem de lideridir. Peki ya bu dişi ölürse ne olacak? Grup dağılıp yeni bir dişi arama yoluna gitmez. Aksine inanılmaz bir olay gerçekleşir. Ölen dişinin partneri olan üreyen erkek hızla cinsiyet değiştirmeye başlar ve bir dişiye dönüşür. Vücut ölçüleri artar ve üreme organları tamamen yeniden yapılandırılır. Bu sırada genç erkeklerden biri büyüyerek bu yeni dişinin taze partneri rolünü üstlenir. Bu tür bir sosyal ve biyolojik esneklik, grubun liderini kaybetse bile neslini sürdürme yeteneğini garanti altına alır. Bu da doğanın türlerin hayatta kalmasını sağlamak için en beklenmedik, en dahiyane çözümleri nasıl üretebildiğinin şaşırtıcı bir kanıtıdır. Ölümsüzlük, birçok kişinin peşinde koştuğu bir hayal. Ancak minicik bir deniz anası olan Turritopsis dohrnii için bu apaçık bir gerçek. Sadece birkaç milimetre büyüklüğündeki bu canlı yaşlanma ve ölümün kendisine kafa tutan bir yeteneğe sahip. Bu deniz anası yetişkinliğe ulaştıktan sonra açlık, yaralanma veya doğal yaşlanma gibi olumsuz koşullarla karşılaştığında ise ölmüyor. Bunun yerine hücresel transdiferansiyasyon adı verilen bir süreci devreye sokuyor. Daha basit ifadeyle yaşam döngüsünü tamamen geri sarıyor. Yetişkin deniz anası denizin dibine inerek tekrar gençlik evresi olan polipe dönüşüyor. Bu polipten ise genetik olarak tamamen aynı yeni deniz anaları tomurcuklanarak ayrılıyor. Bu döngü potansiyel olarak sonsuza kadar sürebilir.
Bu da onu biyolojik olarak ölümsüz kılıyor. Elbette bir avcı tarafından yenilebilir veya bir hastalığa kurban gidebilir. Ancak yaşlılıktan ölmesi imkansız. Bu canlı, bilim insanlarının ancak yeni yeni çözmeye başladığı sonsuz gençlik sırrını bünyesinde barındırıyor. Hayvanların alet kullandığına dair dünyada sayısız örnek mevcut. Ancak boksör yengeç, Lybia tessellata, bunu belki de en yaratıcı şekilde yapıyor. Tropikal sularda yaşayan bu minik yengeç kendine sıradışı müttefikler bulmuş. Zehirli deniz şakayıkları. Yengeç her bir kıskaçına dikkatlice birer deniz şakayığı alıyor ve onlarla adeta boks eldivenleri ya da amigo kızların pomponları gibi savruluyor. Bu deniz şakayıklarının yakıcı hücreleri vardır ve bunlar yengece saldırmaya kalkan herkesi can yakıcı şekilde sokar. Böylece yengeç korunma ve hatta avlanma için mükemmel bir silaha sahip oluyor. Ancak bu işbirliği karşılıklı fayda sağlıyor. Deniz şakayıkları da bu durumdan yararlanır. Çünkü yengeç onları sürekli yer değiştirerek taşıyor ve bu da yiyecek yakalama şanslarını artırıyor. Eğer yengeç eldivenlerinden birini kaybederse kalan deniz şakayığını dikkatlice ikiye ayırabilir. Ayrılan her parça ise tamamen yeni, tam teşekküllü bir organizmaya dönüşebilir. Bu, simbiyozun ve yaşayan bir silah kullanmanın şaşırtıcı bir örneğidir. Okyanusun karanlık ve ışıksız derinliklerinde adeta Lovecraft'ın korku dolu sayfalarından fırlamış bir yaratık yaşar. Cehennem vampiri. Bu kafadan bacaklı, korkutucu ismine rağmen kan emmez. Ancak savunma mekanizmaları gerçekten şeytani derecede sıra dışıdır. Bir yırtıcı tarafından tehdit edildiğinde cehennem vampiri başka hiçbir hayvanın yapmadığı bir şeyi yapar. Ahtapot kollarını birbirine bağlayan perdesini yani ağını tersine çevirerek kendini bir pelerin gibi onunla örter. Bu perdenin iç yüzeyi korkutucu dikenlerle kaplıdır. Bu da onu anında dikenli bir topa benzetir. Ama hepsi bu kadar değil. Ahtapot kollarının uçlarından yüzlerce parlak küreden oluşan biyolüminesans bir balçık bulutu salar. Bu ışık gösterisi saldırganı hem kör eder hem de şaşırtır. Bu sırada karanlıkta adeta görünmez hale gelen vampir hızla uzaklaşır. Normal kalamarların yaptığı gibi mürekkep yerine o bir ışık bulutu kullanır. Derinliklerden gelen bu eşsiz canlı için gerçekten eşsiz bir taktik, listeyi zarif ama bir o kadar da ölümcül olan Afrika savanlarının sekreter kuşu ile bitiriyoruz.
Bu uzun bacaklı yırtıcı uçuş yeteneğinden çok kobra ve engerek gibi zehirli türler de dahil olmak üzere yılan avlama yöntemiyle ünlüdür. Sekreter kuşu gaga ve pençelerini kullanmak yerine avını kelimenin tam anlamıyla tepeleyerek öldürür. Kendi ağırlığının 5 katına kadar basınç uygulayabilen hızlı ve inanılmaz derecede güçlü tekme darbeleri indirir. Uzun bacakları yılan ısırıklarına karşı koruma sağlayan kalın pullarla kaplıdır. Kuş, yılanın hamlelerinden kaçınarak etrafında döner ve av hareketsiz kalana kadar kafasına ve omurgasına hassas darbeler indirir. Bu yöntem o kadar etkilidir ki profesyonel bir kickboksörün işine benzetilir. Bu, evrimin sıradan uzuvları belirli bir av için mükemmel şekilde tasarlanmış, yüksek hassasiyetli ve ölümcül bir silaha nasıl dönüştürebileceğinin çarpıcı bir örneğidir. İşte 20 en ilginç ve dahiyane hayatta kalma yöntemini geride bıraktık. Kemiğini kıran kurbağalardan ölümsüz deniz analarına, kamikaze karıncalardan kan fışkırtan kertenkelelere kadar. Bu örneklerin her biri hayatta kalma mücadelesinde hiçbir kuralın veya sınırın olmadığını kanıtlayan gerçek birer evrim mucizesidir. Doğa sadece sevimli ve tüylü canlılardan ibaret değildir. Aynı zamanda vücut dehşetinin, kimyasal silahların, aldatmacanın ve fedakarlığın da dünyasıdır. Bu inanılmaz yaratıklar, gezegenimizdeki yaşamın ne kadar çeşitli ve tahmin edilemez olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor ve daha ne kadar inanılmaz sırrı barındırdığını gösteriyor. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer siz de benim kadar ilgilendiyseniz, yeni ve heyecan verici hikayeleri kaçırmamak için beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir sorumuz var. Bu hayatta kalma yöntemlerinden hangisi sizi en çok şaşırttı? Ya da belki siz daha da tuhaf örnekler biliyorsunuzdur. Yorumlarda görüşlerinizi yazın, okumak gerçekten çok keyifli olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.